Festival alanında çekimimize devam ediyoruz arkadaşlar. Timelapse'imizin son dakikaları çok hareket yok. Bayrakları, bayraklı e, balonumuzu kaldırmadılar. Zeppelin indi, şimdi yeniden kalkıyor. Arkadaki ev şeklindeki balon birazcık kaldırdılar, geri indirdiler. Arkasında yengeç var. Kalkar gibi oldu. Yerden kesilmiş ama bağlı. Kaldırmayacaklar yani. Şu e, Alman malı çilekli konserve şems, şişesi midir nedir belli olmayan şey. Onu da bilmiyorum kaldıracaklar mı? İp göremiyorum ama kaldıracaklar gibi. Biz burada çekimimizi tamamlayacağız. Yalnız e, Göreme bölgesinde Zeppelin'i ilk defa gördüm. Zeppelin de kalkılabiliyormuş demek ki. Zeppelin istediği yöne hareket edebiliyor. Bunu yeni görmüş olduk. Arkasında pervanesi var. Daha önce çocukluğumda İstanbul'da çok sık görüyordum esasında. Ayda bir, üç ayda bir. <clears throat> Ama tabii işin fehminde değildik, idrakinde değildik. Burada Zeppelin'i de Göreme'de görmüş olduk. Balonlardan farklı olarak istediği yöne hareket edebilen, kalkıp inebilen ee, Zeppelin faktörü farklı bir hava kattı. Ee, burada fil balonu bugün görmedik. Başka eksik olan bir iki çeşit daha öyle özel balonlardan vardı. Muhtemelen yarın ee, ve sanırsam da e, Türk bayrağı ve bu balonu da yarın kaldıracaklar. Bugün kaldırmayacaklar. Şu şekilde alanı uzaktan gösterelim. Şuradaki e, Gobelix, Obelix, e, Obrix balonu. Altında sol alt tarafta kalan e, gözleri gülen kalpli. Şu, onun dışında kalpli balon ta ileride gözüküyor. Manzaramız bu şekilde Göreme bölgesine doğru dağılmış oldu balonlar. Biz evet, Türk bayrağını yerden yerden kestiler ama bakalım kalkacak mı? Kalksa da kalkmasa biz çekimi tamamlayacağız, toplayacağız. Nasıl iyi olursa. Bu şekilde <clears throat> yarına da heyecan kalsın diye galiba bazı şeyleri tam yapmayacaklar. Türk bayrağını kaldırmamaları sanırım ondan olabilir. Onun dışında ilk bir iki eksik olan şekil şükül balon da yarın gelebilir. Bakalım. Normalde yarın pek gelesim yoktu ama işte şekil şüküller geldi mi gelmedi mi diye bakmak için kontrol etmeye geleceğiz gibi gözüküyor. Evet, Türk bayrağını geri indirdiler. Muhtemelen birilerine şov için bir iki kişiyi hevesi geçsin diye içine bindirip üç ufak, ufak sepeti var çünkü. Bunlar şov balon olduğu için e, sepetler ufak oluyor. Bir iki kişilik pilot artı bir iki yedek kişi. O şekilde. Evet, şimdilik Göreme'den bu şekilde manzaramız. Yarın da nasip olursa geleceğiz gibi gözüküyor ya nasip.